Kadının İnsan Hakları Eğitim Programı KİHEP, kadınların haklarını öğrenerek güçlenmesi, hak ihlallerini önleyebilmesi ve toplumsal, hukuki ve siyasi değişime yönelik örgütlenmeler oluşturabilmesine katkıda bulunmak amacıyla 1995 yılından bu yana uygulanmaktadır. KİHEP, Türkiye ve dünyadaki en yaygın, sürdürülebilir ve kapsamlı insan hakları eğitim programlarından biridir. KİHEP, kadınların kendi yaşamlarında söz sahibi olup haklarını hayatın her alanında eksiksiz kullanmalarını ve örgütlenebilmelerini hedefler. Kadınların anayasal haklarından kadına yönelik şiddete, ekonomik ve siyasal haklardan cinsellik ve doğurganlık haklarına kadar geniş bir içeriği kapsar. KİHEP, kadınların kendi yaşam deneyimlerini paylaştığı, ortak ihtiyaç ve sorunlarını keşfettiği ve bunlara birlikte çözümler ürettiği bir grup çalışması sürecidir. Toplam 16 hafta süren program, haftada bir gün yapılan 4 saatlik buluşmalarla tamamlanır. Program, katılımcıların ihtiyaçlarına uygun şekilde hazırlanmış çok sayıda yayın ve eğitim materyaliyle desteklenmektedir. KİHEP, kamu kurumları, belediyeler, kadın örgütleri ve uluslararası kuruluşlarla işbirliği içinde uygulanmaktadır. Bugüne kadar KİHEP'e Türkiye'nin 60 ilinden ve Kuzey Kıbrıs'tan toplamda 20.000'den fazla kadın katılmıştır. Bağımsız uzmanların etki değerlendirmesine göre KİHEP, kadınların yaşamlarında söz sahibi olmalarını destekleyerek haklarını eksiksiz kullanmalarına ve toplumsal cinsiyet eşitsizliklerine karşı mücadele etmelerine destek oluyor. Katılımcılar arasında kurulan ilişkiler, dayanışma hissi ve edinilen hak bilinci KİHEP'ten sonra da devam eder. Türkiye çapında 40'tan fazla kadın örgütü KİHEP katılımcıları tarafından bu dayanışmayı devam ettirmek ve büyütmek için kurulmuştur. Kadının İnsan Hakları Eğitim Programı, kadınların güçlenmesini destekliyor ve hak temelli bir toplumsal dönüşüm sağlıyor. Daha fazla bilgi ve başvuru için web sitemizi ya da sosyal medya hesaplarımızı ziyaret edebilirsiniz. Haklarımız için dayanışmaya, eşitlik için mücadeleye.